Merhabalar dostlar, arkadaşlar 11 Haziran 2024 16.22'de kamu aydınlatma platformuna Info Yatırım Menkul Değerler AŞ'den toptan alış satış işlemi bildirim şeklinde arkadaşlar bir bildirim geldi, onu söyleyelim. Peki bizim için ne ifade ediyor arkadaşlar? Bu tabii ki Peker Gayrimenkul ile ilgili, Info ile hiç alakası yok, onu arkadaşlar belirtelim. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ toptan alış satış bildirimi. Peki ne diyor? Aslında burada bizi ilgilendiren sadece şu bir 33 milyon adet hisse arkadaşlar. Bakın 33 milyon TL nominal değer dediğiniz zaman arkadaşlar bu 33 milyon adet demek. 33 milyon adet arkadaşlar zaten biliyorsunuz 1 TL nominal değerde, bu da hissenin fiyatı. Şu anda hisse arkadaşlar 7,68 lira. Kapanışı bugün itibariyle ama hisseyi 7,40 fiyattan arkadaşlar satacaklarmış gözüküyor. Bu da tabii ki hani ne demek, aşağıda hala yüzde kaç yapıyor? 28 desek yüzde 40 daha, pardon yüzde arkadaşlar 4 gibi daha aşağı doğru bir dip noktası var bu alışa göre bakarsak eğer. Yani hissenin daha düşme potansiyeli var. Tabii şirket daha aşağı düşürür mü alacak şirket? Peki alacak şirket kimmiş? Hemen bakalım. Alacak şirket de arkadaşlar Hedef Portföy Yönetimi AŞ 33 milyona adede alacak gözüküyor Info Yatırım Menkul Değerler AŞ'den. Hayırlısı bakalım Peker Yatırım'ın hisselerine. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.